Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Bugün çocuk oldum arkadaşlar. Ve babamdan gizli çok yaramazlıklar yapacağım. Ha, ha,
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne ara sen bu kadar minnakladın?
ha. Bilmiyorum ya. Yememem gereken şeyler yedim galiba. Ha,
Oğlum ya dur ya, sana patlamış mısır vereceğim.
ha, hmm.
Lan oğlum ya ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, baba ben ne yaptım?
Veriyorum ya, bak sana şey veriyorum.
Teşekkür ederim baba.
Bak ya.
Oh oh, müthiş müthiş. Ama biraz düz olmuş.
Ya o bir şeyler bozuksa. Gel burada sıcaklarsın.
Al sana hediye veriyorum.
Şömineyi yaksın. Ya oğlum ya yapma ya. Ev kırılıyor ev.
Tamam hadi al bak, ben zenginim.
Ya tamam al şunu ya. Ver. Tamam.
Al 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 bak sana para veriyorum.
Tamam.
Güzelim paracıklarım, benden büyük para var ya. Şimdi
Gel oğlum ya, birazcık sıcaklayalım.
tamam hadi hadi.
Jacuzziye oturalım.
Hadi hadi.
Şunu çalıştırayım.
Tamam. Baba bana yemek yapsana. Ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Baba bana yemek yap. Ben burada oturacağım. Bana fazla sıcak.
Ya al şunu ya.
Uuu, yandım. Ben boğuluyorum baba.
Ya oğlum gel ya. Sen de bir şey beceremiyorsun.
Bana yemek yap. Bana yemek yap.
Ya görmüyor musun ya? Şuraya yemek koydum, yemek.
Ya hayır ben... Gel bak şurada yemek var. Yemek pişir pişir. Çok seviyorum ben bu aleti ama ben...
Bak burada yemek var.
Hayır gel buradan yemek pişir. Bunların tadı daha güzel oluyor. Sen onları hazır alıyorsun hadi.
Tamam ya.
Hadi yap yap.
Kapağı açayım.
Ateşi en yüksek al. Kendim yakacağım.
Ya oğlum bak yapma. Sana çok feci küfür.
Tamam hadi gidiyorum hadi. Ama ateşi yüksek yap. Tamam hadi baba gel. Şimdi gel dışarı çıkalım. Beni parka götür. Beni parka götür.
Oğlum ev yanarsa var ya. Dur oğlum ya.
Oo baba ben çok yüksek bir yere çıktım. Buradan düşürdüm. Ay canım çok yandı.
Dur ya oğlum ya.
<laughs>
Dur hemen arabamız geliyor.
Baba bak sana hediye aldım. Bak sana hediye aldım.
Ya oğlum şimdi bomba çıkmasın ha.
Sana hediye aldım. <laughs> Sana hediye aldım.
Ya.
Aa, dur beni bıraktın.
Oğlum bin markete falan gideceğiz, parka gideceğiz.
Baba sen bu arabayı ne ara aldın? Ben birazcık minnalmışım ya. Cidden minnalmışım.
Oğlum basıyoruz.
Al sana hediye.
Ya oğlum ya.
Dünyayı patlatırım ben, dünyayı.
Oğlum bak park burası, ben bir şeyler almaya gideceğim.
Oo park çok güzel. Oo park çok güzel. Çok güzel. Parkı çok sevdim.
Ben de marketten bir şeyler alayım oğlum.
Oh yeah, oh yeah. Müthiş, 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 müthiş. Müthiş. Allah, uçtu Allah. Allah, çok başım ağrıyor, çok başım ağrıyor. Park müthiş ama benim yapacak gezi planlarım var. Parkı patlatmak. Herhalde biraz fazla güldüm. Neyse, şimdi şu dev kaydırağı kıralım. Çocukların en sevdiği bu.
Oğlum. Oğlum ne yapıyor dur ya. Oğlum.
Aa, çok yoruldum. Çok yoruldum.
Oğlum. Oğlum suyun içinde mi kaldın ya?
Boğuluyorum, çok yoruldum. Çok yoruldum. Elimde bomba var, çok yoruldum.
Oğlum neredesin?
Sana aldığım hediyeyi göstermek istiyorum. Çok yoruldum ama. Al sana. Gerçek bir hediye.
Oğlum gel şimdi eve gidiyoruz.
Tamam. Ama ben öldüm. Çok yoruldum ya. Parkta salıncağı patlattım. Kaydırağı patlattım. Bye.
Oğlum ya aslında uçakla gidecektik ama. Oğlum ya araba gidecek ya.
<laughs> Maalesef baba, çok yorgunum, o yüzden arabayı patlatmayı istiyorum.
<laughs> Aa oğlum ya araba bozuldu.
<laughs> O zaman
Aa oğlum bak aslında sana.
kalktım.
Aa oğlum gelmen gerek. Ev yanıyor ev.
Ne? Ya ben rüya görüyorum ya. Aa! Hadi hemen söndürelim burayı.
Hayır.
Aa, evin yangını gitmiş.
Oğlum çünkü itfaiyeciler yaptı. Şimdi valizleri hazırladım.
Çok hızlılarmış onlar.
Gidiyoruz. Uçağa gidiyoruz.
Tamam, uçağı da patlatacağım baba. Uçağı da patlatacağım.
Tamam oğlum ama sürprizim var.
Yoksa bu mu?
Oğlum sen çok çılgınsın ha.
<laughs>
Oğlum çok feci. Oğlum çok iyi bir sürprizim var.
Ne?
Yeni araba aldım.
Ya baba bu çok kötü.
Oğlum ama bu araba çok güçlü.
Al sana bu arabayı. Çok mu güzel yoksa?
Evet çok hızlı.
Tamam güzelmiş, bayağı hızlı.
Oo, bana para mı veriyorlar yoksa ya?
Bu araba nasıl ya? Kaç para bu? Çok güzel.
Gerçekten milyon dolarlar verdim buna. Ama çok sağlam, o yüzden aldım. Yoksa almayacaktım.
Bana çok güzele benzemedi ama.
İstediğin kadar bomba atabilirsin oğlum.
Neyse. O tamam baba, o zaman çok sevdim ben bunu. Hadi hızlı.
Ama ne yapayım ya, airport yerini bulamıyorum.
Tamam baba o zaman.
Buraya yakın bir yer olabilir.
Hayır, yanlış yere gidiyorum bence. Biz buraya gitmiştik. Gizli yer vardı burada.
Evet biliyorum da oğlum. Ben buraları hatırlarım ya. Neredeydi bu?
Karşıda. Sağda. Ya diğer tarafta. Daha sen sağ solu bilmiyorsun baba ya. İleri git ya. Sola git ya.
Tamam.
Bura değil ya. Diğer yer ha. Şimdi buralara da bakalım. Belki buralardır. Yok. Yok. Polise gitmeyelim şimdi. Ya hadi ya. Bizi doğru düzgün yere götür ya.
Oğlum ya sen çok çılgınsın ama.
Bak arabayı patlatırım.
Bomba at ya, eğlen, bomba at. Patlat, eğlen.
Al sana ya. Al sana, al sana ya. Ne yaptım o bombayı ya? Aa baba önde. Önde. Uf, uçağa bineceğiz.
Gördüm hadi oğlum.
Yes. Çok mutluyum.
Ama uçaktan atlayacağız oğlum.
Çok mutluyum. Ne? Ne?
Atlamak mı istersin, atamamak mı?
Uçağı patlatalım sonra atlarız.
Tamam.
Gel gel gel. Oo, ben çok hızlı koşuyorum.
Oğlum o zaman ben de uçağı patlatırım.
Hadi bakayım. Güm.
Oğlum ilk sen şuna bineceksin.
Ha. Ne? Ne? Neye?
Bin şuna.
O ne? Hayır, hayır. Hiç istemiyorum.
Aa bak benim bunun içinde bebek var.
Tamam sen onunla yap. Ben burada keyif çatarım. Güm.
Bebeği öldür.
<laughs> Tamam bebeği.
Ben de pupcake'imi yiyeceğim.
Tekrar getir o bebeği.
Hayır ben pupcake'imi yiyeceğim.
Ya tekrar getir o bebeği. Öldüreceğim onu.
Tamam ya getiriyorum.
Getir şu bombanın üstüne koy, patlatacağım onu.
Dur. Sen istedin.
Ne yapacaksın? Aa!
Oğlum. Hadi hayırlı işler.
Keyif çizerim ben burada. Kaçtım, kaçtım. Aa, ölüyorum, ölüyorum.
Oğlum ben uçaktan çıktım.
Ne yaptın yani? Uçaktan mı atladın? Aa, aa, ben sıkıştım. Ay, öldüm galiba.
Oğlum ben uçaktan atlamamıştım.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Direkt çıkmıştım.
Ne oluyor? Oy, yatıyorum be. Yatıyorum be.
<laughs>
Aa,
Oğlum var ya seni
öldüm. Cidden öldüm. Cidden öldüm. Beni hastaneye götür baba.
hastaneliksin ha.
Beni hastaneye götür.
Oğlum. Aa! Oğlum gel. Oğlum neredesin?
Buradayım baba. Yerlerde sürünüyorum.
Oğlum ya. Arabamız da bizi takip ediyor baksana ya. Sağ nereden düşüyor ya?
Aa, mama ne yaptın? Üstüme düştü, şimdi yine öleceğim.
Oğlum ya gel.
Aa, tamam geliyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Geldin mi? Gelmişsin.
Al sana.
Allah burası değil oğlum.
Bura mı? Yok, bura polis. Buradan uzaklaş. Ben burayı sevmiyorum. Polisi sevmiyorum. Hadi bura çok iyi.
Oğlum gel.
Tamamdır. Şimdi doktoru da öldüreceğim. Şimdi doktoru da öldüreceğim. Doktor bir gelsin.
Dur oğlum gel bak. Buraların yeşil iğnesi var çok iyi.
O benim canımı yakmaya çalışıyor.
Bak oğlum ya buraya çıkma ama burası onu.
Canımı mı acıtacak?
Yok yok hiç canını acıtmıyor. Gel oğlum.
Of tamam ama ben yine doktoru öldüreceğim.
Gel gel. Ya oğlum ya beni mi öldüreceksin?
Sen misin doktor?
Doktorluk ben yapacağım herhalde. Hiç kimse yok.
Tamam o zaman gel hadi burada.
Gel gel buraya. Neyse oraya gidelim tamam.
Ama ben buraya yatamıyorum.
Şimdi yeşil iğneyi hemen yapayım.
Hızlıca yatayım ben buraya. Oh yeah.
Dur ya yeşil iğne. Heh.
Oh, müthiş müthiş. Müthiş yattım be.
Oğlum al sana istediğin yere gidebilirsin ha.
Al sana. <laughs>
Yani habire de bana para veriyorlar.
Oh yeah.
Oğlum hadi.
Hadi hadi yap iğneyi.
Yaptım yaptım hadi.
O canımı aç. Oh baba çok garip hissediyorum kendimi. Ay çok canım yanıyor. Baba. Senin beynini yiyeceğim.
<laughs> Allah. Oğlum ya çık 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 çık. Çık sen çık çık.
Senin beynini yiyeceğim.
Şimdi burada benim bir yerim var. Hemen oraya gitmem gerek.
Nereye gitti ya oğlum? Ne oldu, canavara mı dönüştü, bir şey mi oldu?
Babam beni dövüyor.
Allah.
Ah, gidemiyorum. Hayır. Oraya ulaşmam gerek. Ha, geldim sonunda.
Oğlum o sen misin?
Evet. Burası çok iyi. Evet. Her yer çok lüks. Efsane ya. Ben bu evde yaşasam müthiş olur be. Düşünsene ya. Her yer çok güzel. Uy. Benim geçmeye çalıştığım yer ama oradan geçemedim. Burada böyle şeyler var. Oo, çok iyi burası. Çok iyi. Müthiş müthiş.
Aa, Allah burası çok iyi bir yere benziyor.
Oo, bu ne? Burada bir tane insan ölmüş. Ay, biraz korktum.
Allah, burada bir kişi var.
Oo. Oo. Aa. Burası çok garip. Bu ne? Bu ne böyle?
Bunu yapmam gerek.
Bu ne böyle?
Artık geliyor. <gasps>
Aa!
Allah.
Aa! Aa!
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Olmaz.
Baba, sanırım ikimiz birlikte zombi olduk. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Bye.